Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde uçsuz bucaksız denizlerin en sakin köşelerinden birinde mercan resifleriyle çevrili bir koy varmış. Bu koyda sabah güneş ışıkları suyun içinden süzülür. Akşamları ise ay ışığı dalgaların üzerinde gümüş gibi parıldarmış. İşte bu güzel yerde minik mi minik, tatlı mı tatlı, çok meraklı bir deniz yıldızı yaşarmış. Deniz yıldızının adı Lumi'ymiş. Lumi'nin 5 kolu varmış. 5 kolunu da sevgiyle açar, su dünyasını sevgiyle kucaklarmış. Lumi kollarıyla denizin dibinde ağır ağır yürür. Etrafındaki her şeyi dikkatle incelermiş. En çok da geceleri suyun yüzeyine yakın bir yere çıkmayı çok severmiş. Yukarı bakar, gökyüzündeki yıldızların parıltısını görür. Bu yıldızların denizdeki yansımalarını izler ve iç geçirirmiş. Keşke ben de onlar gibi ışıldayabilsem, suyla ışık oyunları oynayabilsem diye iç geçirirmiş. Denizdeki canlılar Lumi'yi çok severmiş. Çünkü Lumi kimseyle yarışmaz, kimseyle kavga etmezmiş. Yarışı sadece kendisiyle, daha iyi bir Lumi olmak üzerineymiş. Yavaş hareket ettiği için aceleci balıklar bazen ona güler. "Hadi ama Lumi, biraz hızlan" diye takılırlarmış. Lumi ise gülümser, "Her şeyin bir zamanı var, kendi zamanı en iyisidir" diye cevap verirmiş. Bir sabah mercanların arasından hüzünlü bir ses duymuş Lumi. Bir de bakmış ki minik bir deniz atı güçlü akıntı yüzünden yuvasından uzaklaşmış ve yolunu kaybetmiş.
Akıntı çok güçlüymüş. Deniz atı korkudan titriyormuş. Lumi yavaşça deniz atının yanına gelmiş. Yavaş hareket etmesine rağmen kararlıymış. Denizin tabanındaki kayaları ve yosunları kullanarak deniz atına güvenli ve akıntının güçlü olmadığı bir yol göstermiş. Uzun bir yolculuktan sonra deniz atı yuvasına dönmeyi başarmış. "Teşekkür ederim Lumi," demiş minik deniz atı. "Yolumu bir yıldız gibi aydınlattın. Sen olmasaydın çok korkar, ne yapacağımı bilemezdim." Lumi'nin kalbi sevinçle dolmuş. O da deniz atına bu yolculuk için teşekkür etmiş. Hala bir soru varmış ama aklında. Ben gerçekten bir yıldız mıyım diye düşünüyormuş. Gel zaman, git zaman, sular akmış, günler geçmiş. Bir gün denizde büyük bir fırtına çıkmış. Dalgalar kıyıya vurmuş, su bulanmış, denizin düzeni alt üst olmuş. Fırtına geçince Lumi etrafa bakmış. Bazı kabuklar ters dönmüş. Büyük balıklar sığ sularda kalmış. Mercanların arası karışmış. Lumi o gün hiç durmamış. Yorulduğunda mola vererek devam etmiş. Bir yengeci nazikçe çevirmiş. Bir balığı daha derin sulara yönlendirmiş. Kaybolan yavru ahtapota evinin yolunu göstermiş. O sırada denizin bilge kaplumbağası Lumi'nin yaptıklarını görmüş. Yanına yaklaşmış ve demiş ki, "Biliyor musun Lumi, bazı yıldızlar gökyüzünde parlar. Bazıları ise karanlık anlarda yol gösterir. Ve senin gibi hep parlarlar."
O anda Lumi bedeninin sıcak bir ışıkla parlamaya başladığını fark etmiş. Bu ışık ne göz alıcı ne rahatsız ediciymiş. Tam aksine herkesi sakinleştiren, huzur veren bir umut ışığıymış. Lumi şaşkınlıkla kollarına bakmış, gövdesine bakmış. Ben parlıyorum demiş. Kaplumbağa gülümsemiş. İçindeki iyilik ve ışık o kadar güçlü ki dışına da yansıyor. Gerçek ışık içten gelir Lumi demiş. O geceden sonra Lumi artık gökyüzüne bakıp üzülmemiş. Yıldız olmanın sadece yukarıda parlamak değil, ihtiyaç duyulan yerde içtenlikle parlamak olduğunu hissetmiş. Gökten düşmüş üç elma. Biri bu masalı anlatana, biri bu masalı dinleyene, biri de içindeki ışığı keşfedene.